Evlilik iki kişinin çıktığı bir yolculuktur. Yolculukta hiç tahmin edemeyeceğimiz güzel şeyler de yaşarız. Bazen öngöremediğimiz kötülükler, kazalar da yaşayabiliriz. Evlilik de böyledir. Her insan mutlu olmak için evlenir. Ancak bazen evlilikte hiç öngörmediğimiz sorunlarla da karşılaşabiliriz. Bazen de kendimizi bir tartışmanın içinde bulabiliyoruz. Böyle durumlarda sorun çözme becerisi olan eşler, tartışmayı yönetebilme becerisi olan eşler sorunlarını çözüp tartışmalarını güzel yönettikleri için daha mutlu bir evlilik hayatı geçirebiliyorlar. Bunları becerisi olmayanlar ise ya boşanıyorlar veyahut da daha sonraki hayatlarını huzursuz bir şekilde geçiriyorlar. Eğer eşinizle aranızda bir problem varsa öncelikle şunu bilin ki problem problem anında çözülmez. O anda ikiniz de duygularınızın etkisinde olduğunuz için mantıklı karar veremezsiniz. Siz duygularınızın etkisinden kurtularak aklınızı devreye koyarak o problemi çözün. Yani eşinizle tartıştınız veya herhangi bir problem var. Eşiniz diyor ki şu an müsait değilim, daha sonra konuşalım. Hayır gel şimdi konuşalım diye ısrar etmeyin. Duygularınızın yatışmasını bekleyin. İkincisi, eşinizin bir davranışınızdan dolayı duygularınız incindi diye süreci uzatmayın. Danışanlarımın bana anlattığı kadarıyla bahsetmek istiyorum. İşte eşim ailesinin yanında beni görmezden geldiği için kendimi değersiz hissettim, yetersiz hissettim. Ben de onunla olan iletişimi askıya aldım. Onu cezalandırmak istedim. Bir haftadır tadımız tuzumuz yok. Şimdi eşinizin davranışı sizin duygularınızı incitse bile siz aranızdaki sorunu duygularınızla çözemezsiniz. Siz duyguların etkisinden kurtulun ve aklınızı kullanarak, eşinizle konuşarak aranızdaki sorunu çözün. Konuşmak derken bir sorunu çözerken sözlü iletişim çok önemlidir. Hatta Kur'an-ı Kerim'de sözlü iletişim hakkında birçok ayet-i kerime vardır. Bunlardan bir tanesi de insanlarla konuşurken en güzel kelimeyi seçin. Zira şeytan sizin aranızı bozabilir. Eşinizle aranızda bir sorunu çözerken onunla güzel konuşun. Üslubunuza dikkat edin. Onu suçlayıcı sen diliyle değil de ben dili kullanın. Sen böyle davrandığın için böyle yaptım değil de senin bu davranışın beni kendimi değersiz hissetmeme neden oldu deyin. İkinci bir konu, eşinizle konuşurken ses tonunuzu yükseltmeyin. Ses tonunun yüksek olması karşıdaki insana ben senden güçlüyüm, ben seni ezebilirim mesajını verdiği için sorun çözmek güçleşir. Bir diğer konu ise eşinizle konuşurken sürekli geçmişi açmayın. Sen zaten geçmişte de böyleydin. Aynı şeyi geçmişte de yaptı. Bunu kullanmayın.
Eşinizle beraber çıktığınız hayat yolculuğunda sorunlarınızı çözerek, tartışmaları yönetmeyi bilerek daha mutlu bir evlilik geçirmeniz temennisiyle.